Bülent Velioğlu, yani ben soruyorum, konuğum cevaplıyor.
İstediğini sorabilirsin yani. Ramazan Çelik burada ya.
İstediğim,
Doğal bir adam işte, adam gibi adam yani. Ha, doğal.
istediğimizi aslında...
Hala yer sofrasında yemek yiyen bir adam. İnanın yabancı hayranlarım dahi oluştu.
Maşallah.
Gelinim var, Allah razı olsun. İki tane.
Maşallah.
Öyle düşünmemek lazım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Siyasi görüşü. İlla ki ben insanım ya. Benim tuttuğum takım olur. Benim bir siyasi görüşüm olur.
Şeylisiniz böyle sahnede mesela oynuyorsunuz. Az sonra da inşallah bizim için de oynarsınız. Burada bir müzik açarız falan, beraber de oynarız. Evet, Bülent Velioğlu, yani ben soruyorum, konuğum cevaplıyor. Dobra dobra soruyoruz ve karşımıza konuklarımız da dobra dobra cevaplıyor. Bugün konuğumuz Ramazan Çelik. Ramazan Çelik, Bolu'muzun Türkiye'ye açılan bir e, yerel sanatçısı demeyelim, artık ulusal sanatçısı diyelim. Bolu'nun Gerede ilçesinde yetişmiş ve e, yaptığı programlarla, çıktığı sahnelerle e, Bolu'ya, Bolu'nun adını tüm Türkiye'ye duyuran bir isim. Ramazan abi diyelim, Ramazan Çelik diyelim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim güzel kardeşim. Öncelikle programımız hayırlı olsun. Tam isabet. Şu an e, bizi sevenler, izleyenlerimiz e, hep genelde sosyal medyada.
Evet.
E, böyle bir şeye de ihtiyaç vardı. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle basına çok teşekkür ediyorum. Basın bizlerle sevenlerimizin arasında bir köprüdür. Her zaman ben de basınla barışık kalmayı yeğlemişimdir. Basını severim. Sizleri seviyorum.
Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz.
E, beni de programında davet ettiğin için ayrıca sana ve ekibine teşekkür ederim.
Bizim için de büyük şeref, büyük onur.
Allah razı olsun.
Kilo almışsınız biraz. Biraz herhalde
Evet, pandemiden dolayı herkes gibi mecbur biz de yedik içtik. Allah razı olsun eşimden. Bakıyor işte gördüğünüz gibi yani.
çok kilo, <laughs> kilo almışsınız.
Evet, güzel baktı.
Ne zamandır sahneye çıkmıyorsunuz? Kaç ay oldu?
Ee, on sekiz aydır sahneye çıkmıyorum.
on sekiz aydır.
Evet.
Zor değil mi?
İşimizden e, uzak kaldık. Zor. Zor bir süreç. E, sadece ülkemiz değil, dünya e, zor bir süreçten geçiyor. Ama e, atlatacağız inşallah hep birlikte. E, bunlar da biz insanoğluna bir ders çıkarabiliriz isek eğer.
Bu süreçte herhangi bir beste, bir çalışmanız, bir hazırlığınız oldu mu?
Yaptım. Mesela şimdi güzel bir parça yaptım. Yapım aşamasında aranjesi falan bitti. İnşallah e, Geredenin derisi, dörtdivanın efesi, yedikçe de tat verir Kıbrısçın pirinci, yedikçe de tat veriyor Kıbrısçın. Soner Çavuşoğlu da sponsor.
Öyle mi?
Allah razı olsun. Selam olsun buradan.
Soner abi sağ olsun, Soner Çavuşoğlu'na sağ olsun, selam olsun.
Bizden farklı farklı şeyler görmek istiyorlar.
Güzel.
Ee, onlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bolu'nun e, Güler yüz olmaya, neşeli insan olmaya çalıştık.
Dediğiniz zaman Ramazan Çelik'i tanıyor musunuz?
Sanatçı gidiyorum işte.
E tanıyoruz. E, evet.
Bollu olmak, Bolu olmaktan da her zaman kıvanç duymuşumdur.
Evet.
Zaten bilirsin milliyetçilik köyden başlar. Önce köyümün insanı, daha sonra Geredem ve Bolu ilçeleri ve tüm Türkiye Ramazan Çelik'i sahiplendi. Allah razı olsun. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da yani beklemediğim ilgiyi gördüm. İnanılmaz ilgi var. Mesela ben şunu anlatayım. İlk benim konserim Antalya Kumluca'da oldu ve çok büyük yıldız sanatçıların sahne aldığı tarım e, yıl iki bin on bir yılı.
Yıl? Yıl hangi yıl? Evet.
iki bin on bir on iki yılı o civarlarda büyük sanatçıların işte Tarkan'ın, işte Sıla'nın onların sahne aldığı Tarım Seracılık Festivali. Yani Türkiye'nin en büyük festivali. Ve ben orada altı sene üst üste sahne aldım. Ve kırk bin kişinin önüne ilk çıktığımda bacaklarım titredi. Ayaklarım, ama sahneye çıkar çıkma her şeyi unuttum. İşime odaklandım. Ben işimi seviyorum.
Sahnede mesela oynuyorsunuz. Az sonra da inşallah bizim için de oynarsınız. Burada bir müzik açarız falan, beraber de oynarız.
Şimdi Bülent kardeşim, normal hayatta normal hayatta mesela insanlarla böyle görüşüyor.
Böyle neşeli misiniz? Bazen
Ya abi böyle diyor, sen diyor siyasetçi gibi bir adamsın. Hani hiç böyle oynak bir halin yok. Normal gördüğüm zaman ama sahneye çıktığım zaman bambaşka biri oluyorum. Çünkü benim iş ahlakım, işimi seviyorum. Sahneye çıktım mı mesela ben alkol, sigara içmem, alkol almam. Mesela çoğunun ben duyuyorum ya işte Bolulu yine kafayı çekmiş çekmiş <laughs> döktürüyor. Bizde öyle anımsıyorlar ya, sanatçılar hep içer şey yapar. Ama ben işimi sarhoş oluyorum. İşime çıktığı zaman ben, ha ben mesela bazen çok e, daldığım zaman, coştuğum zaman aşırıya kaçırabiliyorum oynarken. O da bilinçsiz yani. Sırf e, işime odaklandığım için oluyor. E, seven de oluyor mesela oynarken, eleştiren de oluyor. Gerçi ele, her eleştirinin altında illaki bir gizli hayranlık yatıyor.
mutlaka sosyal medyada ben mesela Facebook'unuza falan takip ediyorum, bakıyorum.
Ama ben hepsini es geçiyorum. Aynen es geçiyorum.
Evet.
Sonuçta e, herkes sevecek diye bir şey yok.
E, sosyal medyada her türlü
Sevmeyen de olacak, seven de olacak ama hepsine sevmeyene de teşekkür ediyorum, sevene de teşekkür ediyorum.
ama yüzde doksan. Ramazan abi, bu abi diyorum artık yani bu samimiyetten dolayı.
Yok estağfurullah, yaşım elli altı.
Eyvallah, biz de olsun biraz benden büyüksün olsun.
Abi, abi, abilik kıvamına geldim yani.
O, evet. Yurt dışında çok konser verdiniz ve yurt dışında büyük hayranlarınız var, fanlarınız var.
Evet.
Bu bunu nasıl mesela oraya gittiğiniz zaman nasıl mesela orada nasıl karşılanıyorsunuz? Nasıl gurbet sonuçta orası da? Çok değişik duygulardır muhtemelen.
Şimdi inanın yabancı hayranlarım dahi oluştu. Mesela işte Müslüman ülkelerinden olsun, Avrupa'dan olsun. Ben ilk Belçika'ya bir düğün salonu açılışına gittim. Tıklım tıklım Bulgarlar doldurmuş. Bulgar Romanları. Roman camiasını çok severim. Onlar da beni çok sever. Evet. Selam olsun buradan. Ya dedim bunlar İşte dedim ya, insan farkına varamıyor kendini. Bunlar beni nereden tanıyor? Bir tanesi muazzam Türkçe konuşuyor. Ya Ramazan abi biz seni çok izliyoruz diyor. Mükemmel oynuyorsun, sen de bizdensin diye yani. Kendine yakıştırıyor. Mesela yaşlı mesela engelli kardeşlerim, yaşlılar beni çok izler. Sorarım onlara. Antalya programa gittim. Bir tane teyze kolunda serum şeyde geldi. Arabanın pick-up gibi arabanın arkasında yatırmışlar.
Serumla.
Gide ha serumla. Dünya gözünü ölmeden göreceğim demiş. Kanser hastası.
Allah Allah.
Bir geldi abi durum böyle böyle dedi dernekten. Ya bir hasta seni görmek istiyor ama koştum yanına. Ya dedim ben gelirdim eve. Böyle ne getirdiniz? Eyleyemedik dedi.
Evet.
Köyden geliyor bilmem kaç kilometre. Kadın sarıldı boynuma, elimi yüzümü yalıyor. Oğlum son olarak seni dünya gözüne görmek istedim dedi. Sarıldık boynuma, birbirimize başladık ağlamaya. O şekilde ya, görmek. Bir tane yaşlı başka yere gittim. Teyze geldi. Bu şekilde sarıldı koluma. Bu akşam seni bırakmıyorum dedi. Teyze ben dedim gitmem lazım. Yok. Yaylaya götürdü bizi ekibinden. O akşam ben dedi bak kuzuyu kestim. Bu akşam dedi ben e, sırf dedi Vatan T V izlemek için çanak taktırmış yaylaya. Ve bir olay başımıza geldi. Bir telefon geldi Zonguldak e, Bülent Ecevit Üniversitesi'nde bir teyzemiz kanser hastası yoğun bakımda yatıyor. Oğlunu çağırmış. Oğlum senden bir şey isteyeceğim. Buyur anam. Son olarak Ramazan Çelik'i görmek istiyorum. E, ne yaparız ne yaparız? Orada işte radyocu arkadaşı ulaşıyorlar. O da bize ulaştı. Oğluma dedim, oğluma kalk gidelim. Kiminin duası, kiminin bedduası hesabı vardık yoğun bakımda. Yemin ediyorum yoğun bakımda makineye bağlı kadın gözlerini açtı. Kulağına seslendim. Ve sabahleyin vefat etti kadın.
Allah. Allah rahmet eylesin.
Ya ameliyata girecek, son sesimizi duymadan ameliyata girmeyen de var. Arıyorlar. Yani hadi bunların biz bazen hadi ben şeye düşünüyorum, bazen kızıyorum, bırakacağım işimi falan diyorum. İnsanların o ilgisini görüyorlar. Ramazan Çelik nereye bırakıyorum diyorum ya.
Aslında Bolu'da göremediğiniz, genelde göremediğiniz ilgiyi bu il dışlarında, yani yurt dışında veyahut da Bolu dışında gördüğünüz zaman yani insan biraz da burkulur aslında yani. Değil mi yani?
Ya şimdi, ya şimdi bu var ya, bu, bu genel bir şey.
Değil mi yani? Baktığın zaman çok değişik, değişik bir
Bütün herkes öyle. Mesela sen de burada kendi memleketinde ilgi görmezsin. Niye? Buradakiler beni tanıyor. Mesela geride de, geride ben yıllardır taksicilik yaptım.
taksicilik yaptı.
Evet, taksi camiasına da buradan selam olsun, şoför camiasına. Onlar beni devamlı gördüğü için hani dışarıdaki gibi normal bir insan gibi dışarıdaki gibi şey yapmıyor.
Normal.
Dışarıdaki bir aa Ramazan Çelik heyecanlanıp böyle eli ayağı titreyen ne oluyor? İşte bizim memleketimiz şey yapıyor. Beni tanıdığı için ya bizim çocuğumuz falan diye dışarıdaki gibi ilgi göremiyorsun. Ama dışarıda ben bugün e, şükürler olsun Rabbime kazandığım gelirimin hep dışarıdan. Biz kendi memleketimizde nadir hani şükürler olsun yiyoruz ama dışarıdan Avrupa'ydı.
Ailenin
E, işte Türkiye geneliydi. Mesela doğudan dahi programlarına çağıran oluyor. Mesela burada bizim e, şey vardı. İtfaiye şefimiz, müdürümüz Urfa'ya tayin olmuş. Oradan beni aradı. Urfa'nın e, Küçükler Köyü diye bir köyünden. Muhtar da bayan. Görüştük her perşembe günü Ramazan Bey. Burada toplanıyoruz. Bir tane plazma ekran bende var dedi. Seni izliyoruz biz. Ya dedim Urfa'da benim bizim nerede?
Ya ölüyorlar burada dedi. Ne anlamı? Müzik dedi evrensel. Hani biz şey düşünüyoruz işte orasının hani kültür olarak farklı kültür. Biz çifte telli. Abi senin o doğallığına oynamana burada bayılıyor. Bütün millet köylüyü topluyor buraya dedi.
Bolu'da e, gerekli ilgiyi, değeri gördüğünüzü düşünüyor musunuz?
Ya sonuçta ben Boluluyum. Bolluyum, Bollu diyerekten e, Bolu'nun ismini insanlara lanse ettim. Sonuçta bende bir Bolu aşkı var. Bolu sevdası var. İlla ki bir kısımdan e, ilgi göremedim. Ben e, genelde Ramazan Çelik'e e, ilgi gören, destekleyen kırsal kesim oldu. Bolu'da kırsal kesim. Ramazan Çelik'e inanılmaz derece sahip çıktı ama ben bunu da başardım yani. Şu an bütün Bolu, Allah razı olsun, Ramazan Çelik'i seviyor. Ben Bolu'mu seviyorum.
Bununla alakalı ne tekrar bağlantılı olarak mesela ben isterim ki Bolu Belediyesi'nin organizasyonunda Ramazan Çelik'i görmek isterim ama göremiyorum. Sadece bu dönemde değil, geçmiş AK Parti döneminde de, şimdi döneminde de yani döneminde de yani
Beyaz Et Festivali'nde Beyaz Et Festivali'nde ilk sahne aldım. Daha sonra Köroğlu Festivali'nin ilk yaptığımızda orada sahne aldım. Şimdi bize şu var, bizim çocuk olayı var. Mesela git mesela e, önceki belediyelerde Bolu Belediyesi Bolu'da ne kadar sanatçı olduğunu bilmiyor. Bütün belediyelerde biraz müziğe maalesef soğuklar. Kendi sanatçısını Bolu'da yaşayan bu işi kim yapıyor? Kendi sanatçısını tanımıyor. Burada mesela ekmek yiyeceksek buradaki insana destek vermek lazım. Mesela dışarıdan sanatçı geliyor, buradaki parayı alıp dışarıda yiyor. Ama ben burada kazandım, burada yiyorum. Ve ben buranın çocuğuyum. Maalesef memleketine e, ne kadar değer verirse o kadar karşılığını alamıyor. Alamadık yani. Biz şu an e, dediğim gibi ya artık siyasi görüşten mi bizi farklı mı görüyorlar? Şimdi ben de hani böyle pek e, siyasilere pek yanaşmam. Ben işim gereği. Sonuçta ben bu işi ekmek için yapıyoruz. Ya şimdi sanatçının e, görüşü olmaz, şey olmaz falan hani siyasi görüşü.
diyor ki
İlla ki ben insanım ya. Benim tuttuğum takım olur. Benim bir siyasi görüşüm olur.
valla ben sizin hiç
Ben şöyle duruşumla benim insanlar hangi siyasi görüş olduğumu bilir. Ama ben e, açıklamam. Çünkü ben benim ekmek davam.
ama ben sizin hiçbir zaman siyasete bulaştığınızı
Yani şu parti bu partiyle dedirtmek istemiyorum kendimi. Benim işim ekmek partisi. Yani çağırırlarsa da Allah razı olsun. Çağırmazlarsa Allah razı olsun. Sonuçta biz buradayız. Ne zaman bize görev düşerse her zaman hazırız yani Bolu için.
Gerede'de nasıl bakıyorlar? Mesela Gerede'de biraz daha muhafazakar, biraz daha tutucu bir bölgemiz.
Şimdi e, Gerede'de Allah razı olsun. Ben e, Gerede'nin çok ekmeğiydim. Dörtdivan'ın olsun. Bak Gerede'nin ilk başladığımda müziğe yıllardır kendim çaldım söyledim. Or oraların çok ekmeğiydi. E, ben e, Salur Köyü'nde doğdum ama dört beş yaşımda Gerede'ye geldim. Ben yıllardır Gerede'de ekmek yedim. Ya ilk bu işe de Gerede'de başladım ve bu işi bana Gerede sevdirdi. Belki hani Gerede insanı insan kendi memleketinde vezir olmaz ama illaki eleştiriler nerede çıkıyor ama ben her şekilde de Gerede'mi seviyorum.
Şey, şey sormayı, şey sormayı unuttum ben. Nasıl karar verdiniz? Nasıl başladınız bu işe? Onu ilk başta onu soracaktım aslında.
Şimdi değerli kardeşim şöyle oldu. Ben e, ilkokulda sesim güzeldi.
Evet.
Müvret hocam buradan selam olsun, ellerinden öpüyorum. O da şu an Bolu'da yaşıyor. Devamlı söyledirdi bana işte Ramazan'ın elini kulağıma koydu. Ben elimi kulağıma koy öyle söylerdi. Hoşuma giderdi. E, ondan sonra işte ortaokul dönemlerinde işte ortaokul e, okulların e, gecelerinde orada burada söylerken İlk defa mikrofonu elime e, Yavuz İpek kardeşim var buradan, benim sınıf arkadaşım. Onun düğününde aldım. Halil abim, Şeref abim buradan kulakları çınlasın, ellerinden öpüyorum. Ercivan hocam. E, onların e, ilk onlarla tanıştım orada. Ya Yavuz çıkardı beni. Ramazan'ın sesi güzeldir, bir şarkı söylesin. Ben ilk mikrofon, mikrofonu orada aldım.
Sonra
Ve o alış o alış. Bir daha bırakmadım.
bırakmadınız bir daha.
Hoşuma gitti. Kendi sesim bana ilk defa hoşuma gitti. Mikrofonda ilk defa şarkıyı orada söyledim.
Alkollü mekanlara çıkıyor musunuz?
Vallahi çok da değil. Çok nadir. E, Beypazarı'nda çıktım iki sefer.
Evet.
O da beş senedir yalvar yakar. Beş sene yalvardı.
Şöyle, şunun için soruyorum. Hani böyle yadırgamak için değil de zordur.
Şimdi ben mesela alkol almıyorum ama zor.
Zordur o mekanlarda müşteriyi memnun etmek yani.
Gerçekten zor. Zor. Şimdi bizim düğün yapmakla, düğün ortamıyla oradaki alkollü ortamlarda şarkı okumak çok zor.
Evet.
Ve ben genelde içkili mekanlarda sahne almıyorum.
Sanatçı saygısı biraz eziliyor orada.
Bir tek Denizli'ye gittim. O da biraz bütçesi iyiydi.
Evet.
İşte biz Bolluyuz. Parayı severiz biraz malum yani. <laughs> Dediğim gibi işte bu işte Halil abigil'den başladı. Onlarla yıllarca düğünlere gittim. Kolon taşıdım. Kablo sildim.
Mesela hemen yakınımızda, hemen Gerede'nin hemen yakınında bir, yani yarım saatlik mekanda Ankaralı Namık var. İşte başka kim var? Görüşüyor musunuz onlarla veyahut da onlara bir örnek aldınız mı?
Yegane tabii ki, tabii ki.
O, o
Mesela bizim bölgemizde Hasan Yılmaz var, lokomotif.
Evet.
E, yegane tabii ki, tabii ki yegane İstanbul'da Kastamonu'dan şoför olarak çıkıp yegane İstanbul'da ayakta kalabilen nadir sanatçılardan tekidir Hasan Yılmaz.
Görüşüyor musunuz onlarla veyahut da onlara bir örnek aldınız mı? O, o yön?
Lokomotiftir yani, onun arkasında biz de takıldık gidiyoruz.
Peki Ankara'daki böyle o Evet.
Ankaralı Namık rahmetlik e, iyi tanışırım.
Evet. Mesela o işte rahmetli, evet.
Hatta biz Vatan T V ile e, bir dönem arası bozulduğu zaman ben aracı olmuştum.
Evet.
Patronların arama iyi olduğu için. O da Çankırılı bölgemizin insanı. İşte yakın zamanda Allah rahmet eylesin. Yakın zamanda Oğuz Yılmaz üstadı kaybettik.
Evet. Evet.
Yeri dolmaz. Oğuz Yılmaz gerçekten kişilik, sanat olarak üst düzeyde bir insandı. elli üç yaşında vefat etti. Rabbim mekanını cennet eylesin. Gerçekten iki gün uyuyamadım Oğuz Yılmaz'ın duyduğumda. İnsan üzülüyor. Ee, işte bizim müzik sektörü maalesef biraz nankörlük var. Çabuk unutuluyor.
Çabuk unutuluyor değil mi?
Çabuk unutuluyoruz. Ee, değerimize sahip çıkmıyoruz. Sen de basın olarak bilirsin.
Ben onu da soracağım. Yani Bolu'nun merkezinde bir kısım sizi belki kabul etmeyebilir. Ramazan Çelik kardeşim Bolu'yu temsil etmiyor diyebilir.
Ya illa ki, illa illa ki olacak bunlar.
Mesela ben ben şöyle kabul ediyorum.
Ama ben bu, bunları kırdım şu an.
Ben, evet. Ben şu, mesela Ramazan Çelik olmalı.
Ben e, on sene oldu.
Bir Ramazan Çelik daha olmalı.
Ha, olmalı tabii ki.
İşte İstanbul'da, Ankara'da, Almanya'da az önce mesela işte bizim gazeteci arkadaşımız, eski Almanya'da yaşayan arkadaşımız sizinle fotoğraf çektiriyor. Diyor ki işte orada sizi sevenler var.
Ya şimdi değerli kardeşim, değerli kardeşim, sırf Ramazan Çelik için, Bolu olduğum için Bolu'yu Görmeye gelenler var.
Fotoğraf atacak oraya. Sizi sevenler var. Fotoğraf atacak oraya. Sizi bazen Geredeli olarak görüyorlar. Bu sizi rahatsız ediyor mu?
Yok, ben Geredeli olmaktan her zaman kıvanç duymuşumdur. Ben Geredeliyim çünkü.
Evet, yani Geredelisiniz.
Ayazın sert, insanın mert olduğu yer Gerede.
Evet.
Sonuçta Geredesi, Bolu'su yok. Biz askere gittiğimiz zaman Bolu diye tekbir veriyoruz. Bak yıllardır Düzce olayı, Düzce ayrıldı.
Bolu'da Gere... Evet, evet. Evet.
Şimdi öyle düşünmemek lazım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Yani
Gerede, Bolu Gerede ile güzel.
güzel.
Heh.
Bolu Geredeli güzel. Bu çok...
Sonuçta mesela bir Bolu Spor'un başlığına gidiyoruz.
Evet.
Nereden baksan yüzde ellisi, yüzde altmışı Geredeli dörtdivanlı.
Gerede'den de bir sürü insan geliyor. Evet. Siz bu bu bağlamda aileniz, eşiniz neresinde bu işin?
Destek oluyor. Şurada iş adamlarımız
Yani yani sürekli seyahatler, müzikler. Sonuçta sanatçısınız. Bazen kıskanıyor mu mesela?
tam böyle zıt.
Kıskanıyor mu mesela?
Her seven kadın erkeğini kıskanır. Evet. Ama Allah razı olsun eşimden. Bugünlere gelmem de sebeptir. Çok aile olarak biz birbirimize düşkünüzdür. Kardeşlerim olsun. Annem, babam rahmetli oldu. Annem de rahmetli oldu. İşte yerine gelen annem var. Allah razı olsun. Aile olarak birbirimize düşkünüz. Ee, tabii ki eş çok önemli. Bizim sanat camiasında. Ben zaten başlarken de eşime dedim şu, dedim ki bak hatun bu camiada işte renkli bir camia. Senin ve bizim bilmediğimiz camia. Eğer hani ileride bana böyle bir zorluklar çıkaracaksan ben bu işe hiç girmeyeyim. Sonuçta işim iyiydi. Taksicilik yapıyorum. Haftada düğünlere gidiyorum. Bak ben sana güveniyorum. Allah yolunu açık etsin.
Sonuçta yakışıklı adamsınız.
Heh. O gün bugün yani o gün bugün e, devam.
Paranız da var. Sahnede çıkıyorsunuz.
Ben işte on dört sene oldu Bolu'ya yerleştim. Oğlum Gerede'de. Bolu'ya geldim. Şükürler olsun. Sıkıntımız yok. Ailem e, müzik olarak müzikten pek hoşlanmaz. Mesela ben şarkı söylüyorum. Aman herif yeter der. Millet, hatun millet bana dünya para veriyor dinlemek için. Sen şurada iki türkü söyletmiyorsun derim.
Evde söyleyemiyoruz mesela.
Söyleyemem.
Allah Allah.
Ha, kafa götürmüyor der. Şu der bu der. <laughs> Ya sen ne, nasıl insansın falan. Ya, kimi insan öyledir müziğe ama insandır yani. Allah razı olsun. Çocuklarımın anası.
Evet.
Üç tane evladım var.
Maşallah.
Bir gelinim var, Allah razı olsun. İki tane nur topu gibi torunum var.
Evet, onlar evet.
Dünyalar tatlısı. Onlara hiçbir şeye değişmem.
Geçen sene mi olmuş? Bir sene mi, iki sene mi olmuş?
Biri üç yaşında, biri dört yaşında.
Evet.
Allah herkese nasip etsin.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Bolu'nun değeri, Bolu sporumuz var. Bir, bir şarkı bestelemiştiniz daha önce. İnşallah bu sene de bir hani bir şarkı daha bestelemeyi düşünüyor musunuz? Artık bu sene inşallah.
Bu sene inşallah. Valla Bolu Spor e, bizleri üzüyor ama biz Bolu Spor'u seviyoruz.
Evet.
Ben yıllar önce rahmetli babamla Eksi Zonguldak Bolu Spor maçına geldim. E, çok hani maça giden bir insan değilim. Başkanlarımız işte davet ederdi. Necip Başkanım bana sağ olsun çok davet eder. Arardı özellikle maça gel. Sen uğurlu geliyorsun falan diye. Ee, onu da rahmetlik e, Nam'ın e, ondan esinlendik. Güzel bir parça yaptım gol yolla diye Bolu Spor'a. Ve şu an e, düşünüyorum. Haydi Bolu, haydi Bolu diye güzel bir şey böyle düşünüyorum ama işte Bolu bizi az vermesi lazım yani. O azmi vermesi lazım bana.
Şimdi başarıyı bir yakalarsak Bolu, ama başarı da inşallah destek de gelir. Yönetime de buradan başarılar diliyorum. Sonuçta zor zamanda e, takımı eline, ele aldılar. Ve bu bütün Bolu'nun da takımının arkasında olması lazım. İyi günde kötü günde. Sonuçta iyi günde de yenildi diye tutup evde bir kavgasına çıkıp terk edip gitmiyor. Altından kavga edin, evi terk edecek halimiz yok. Biz Bolu'dayız. Takımımıza sahip çıkacağız. Renklerine kurban olalım. İnşallah e, güzel bir şey yapacağım Bolu'ya da.
Ramazan, çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah yapacağız yani. Ben teşekkür ediyorum.
Ramazan Çelik, çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Allah razı olsun.
Sorduk, cevapladık. Aslında bu pandemi süreci de artık e, biraz e, dedim ya programın başında biraz kilo almışsınız inşallah.
İnşallah. Vallahi maşallah dedim ya, hatun iyi bakıyor.
Evet.
Göbek falan biraz da hamuru çok severim ben. Koca makarnaya falan bayılıyorum, ölüveririm.
Evet, öyle mi?
Ha, koca makarnaya falan böyle.
<laughs>
Oldum böyle.
Şimdi az sonra bir de bir müzik
Sen etmet. Şurada durak olsun etmet. Elimi sürmem. Koca makarna oldum ben.
müzik de açalım bir tane.
İçine de, içine de böyle et olursa tamam kıyma.
Bir tane müzik açalım Ramazan abiyle ve oynayalım burada.
Dokunmak elime.
Oynayalım. Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun. Ee, biz az sonra Ramazan abiyle burada programın sonunda veyahut da programın başına da ekleyebiliriz. Ee, biraz oynayacağız. Hem ben de oynayacağım. Ramazan abiyle karşılıklı oynayacağız. Ramazan Çelik'e çok teşekkür ediyoruz. O gerçekten Bolu'nun bir değeri. Sadece Gerede'nin değil, Bolu'nun bir değeri. Dünyanın dört bir tarafında, Türkiye'nin dört bir tarafında tanınan bir isim. Bolu'nun ismini e, yaşatan, her tarafa taşıyan bir isim. Hatta son bestelediği şarkıyla da Bolu'nun ilçeleriyle birlikte, e, doğal güzellikleriyle birlikte içinde yer alan bir şarkı bestelemiş.
Aynen inşallah güzel olur.
Bolu'yu artık milyonlarca kişiye. E, evet.
Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte Bolu insan da değerine sahip çıksın. Buradan Orhan Uçar'a, değerli büyüğüme de buradan çok teşekkür ediyorum. Bana çok büyük destekleri oldu bu konuda.
Evet.
Ya biz e, Bolu olarak maalesef İzzet Baysal'ın değerini bilmedik ki Ramazan Çelik'in değerini bilelim.
Evet, evet.
Bugün e, bir İzzet, e, rahmetli İzzet Baysal'ın etkinlikleri oluyor. iki yüz kişi, üç yüz kişi zor toplanıyor. Bugün şuraya bir Tarkan gelse milyon kişi geliyor.
Evet. Dediğiniz doğru.
Maalesef, e, maalesef işte.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Buradan e, Bolu'ya hizmete geçen herkese selam olsun. Başkanıma da buradan, Tanju Başkanıma da selamlarımızı iletelim.
Mustafa Başkan'a da, Mustafa Allah'a da, Başkanımıza da selam olsun.
Mustafa, evet, Mustafa Alları Başkanıma, ikisi de bütün başkanlarımıza selam olsun. Onların e, ismi aklıma geldi mi samimi de, samimiyet aklıma geliyor. İnsan samimiyet, her şey olabilir, siyasetçi olabilir. Samimiyet önemlidir.
Evet.
Buradan selamlarımı iletiyorum. Bolu'yu seven herkese selam olsun.
Son artık sonuna geldik. Ramazan Çelik'e çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben size, sizlere teşekkür ediyorum.
Ee, programımıza e, katıldı, bizi kırmadı. E, hepinize e, e, mutlu bir gün diliyoruz, mutlu bir hafta diliyoruz. Biz şimdi burada Ramazan abiyle biraz ne yapacağız?
Evet, yayında yapımda emeği geçen herkese teşekkürler.
Herkese çok teşekkür ediyoruz ve biz oynamaya yavaş yavaş başlıyoruz.
Haydi. Aman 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 yar. Ah Boluluyum Bolulu, Seviyorum ben onu, Boluluyum Bolulu, seviyorum ben onu. Buradan böyle çıkınca gerede de alırım sonu. Buradan böyle çıkınca gerede de alırım sonu. Hele yandan, hele yandan, sağdan soldan, hele yandan. Oh! Vay koçum benim be, helal. Toprağını sevin kurban olduğum.